Arkadaşlar burası Varşova'nın en güzel yerlerinden bir tanesi. Ee, çok eski bir yer. Burası da işte Varşova'nın Varşova Centrum yazıyor zaten. Yani e, genellikle insanların hafta sonu en fazla yoğun olduğu bölge. Alışverişini burada yapılır. Arka tarafı var, bayağı bir büyük, yani geniş. Öyle. Halkın en fazla olduğu bölgelerden bir tanesidir. Burası da eski işte tarih yerlerinden bir tane Varşova'nın. Şöyle yavaş yavaş gösteriyorum. Burası da yine Varşova Centrum'un diğer tarafı. Burada da sokak sanatçıları var.
А може, трохи застави її розуміти, і часто дарував я своїй мамці квіти.
Böyle
І були часи, коли я піснями їй не дзвонив.
hızlı bir şekilde geçeceğim. Kırmızı ışık yandı da ama geçtik. Burada Polonya'da olursanız kırmızı ışıklara dikkat edin. Polis direkt pasaportunuzu alıp ceza yazabilir. Yine bu da Varşova'nın alışveriş kulelerinden iş alanları, işte ofislerin olduğu yerler. Öyle bir şey yok ya, müthiş bir şey bu. Gerçekten çok güzel, bayılıyorum buraya. Şöyle işte Varşova Centrum. Bu taraf böyle.
Burası da yine müze arkadaşlar. Şöyle üst tarafta yazıyor. Çok gezdim bugün ya. Bayağı bir yoruldum. Da güzel bir şey. Ben her zaman buna gelir bakarım. Şurada bitireceğim arkadaşlar. İşte bakın. Çok güzel bir şey yani. Burada içinde restoran var. İş yerleri var. Yani bayağı güzel bir yer. Şöyle.